Sevgili dostlarım, bugün dört Kasım iki bin yirmi beş Salı, Kaz Dağları Akçay Dostluk Grubu olarak bir grup arkadaşımızla bugün Döşemedere Şelalesi'ne geldik. Döşemedere Şelalesi Eybek Tepesi'nin eteklerinden akar. Sert bir zemin olan, gördüğünüz gibi kayanın üzerine akıyor. Siyah bir kayanın. Şu anda debisi fazla yüksek değil. Çünkü yağmurlar henüz yeni başladı. Normalde kış yaz akıyor, yazın iyice azalıyor. Bu yapılan ölçümlerde Döşemedere Şelalesi e, sertlik bakımından en uygun e, içilecek nitelikte bir menba suyu olduğu ortaya çıktı. Bu kanıtlandı. Çünkü hemen üstünde zaten Eybek suyu var ki bu Eybek suyu geçen haftada bahsettim. Havran'ın ve Edremit'in belirli mahalle çeşmelerinde akar menba sudur ve son derece kıymetlidir. Sevgili dostlarım, bugün arkadaşlarımızla bu şelaleye geldik. Şelalenin yanı otantik ve doğal yapısıyla muhteşem. Çamlar, meşeler, göknarlar. E, göknar bu arada Kaz Dağları'nın e, endemik bitki türlerine giren, dünyada yetişmeyen, yalnız Kaz Dağları'nda yetişen bir ağaç türüdür. Çok kıymetlidir. Bu da şey pardon kestane. Kestane ağacı. İşte bak göknar tam karşımda şu. Bu her yerde yetişmez. Sadece Kaz Dağları'nda yetişir. Endemik bitki. Bu arada Kaz Dağları'nda otuz iki çeşit dünyada yetişmeyip de sadece Kaz Dağları'nda yetişen endemik bitki türü vardır. Sevgili dostlarım, biz arabalarımızı bu şelalenin Biraz ilerisine bıraktık, bıraktık ve yürüyüş yaptık. yedi kilometre. Ne var ileride derseniz yine Eybek Tepesi'nin yamaçlarında bir Eybek e, seyir terası var. Seyir terasını gezdik. Oraya kadar yürüyüş yaptık. Mantar yine yok maalesef, henüz çıkmamış. Sevgili dostlarım, bu şelalenin ben size defalarca videosunu çektim ve anlattım. Şelaleler de bir akarsu diyorum. Sert bir zemine gelince toprağı aşındıramazlar. İşte burada olduğu gibi bir kayanın üzerinden bir uçurum yapar akarsu ve akar. Biz buna ya şelale veyahut da ne diyoruz? Çağlayan. Sevgili dostlarım, arkadaşlarım arkadan geliyor. Bir kısmını yürüyerek gelmeyi tercih etti. Ben önden geldim. Şimdi Bilal ustamızla beraber mangal keyfimiz var. Onu yapacağız. Ben de bu arada size e, Döşeme Dere'yi görüntülemek istedim. Sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Bu çektiğim videoları İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür Facebook veya YouTube'dan kanalımdan ücretsiz abone olup izleyebilirsiniz. Evet, Döşemedere Şelalesi'nden tüm sevgili dostlarımıza arkadaşlarım ve ben selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın dostlarım.